Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce videolarımda gördüğünüz gibi Fiat dört yüz on beş frenini de yaptık. Daha önce pompasını da revizyon etmiştik. Iveco motorlu dört silindirli, yani sonradan otobüs elli N C motor takmışlar. Biliyorsunuz burası dört yüz on beş, burası dört yüz seksen yazıyor. Motorun kendisi dört yüz on beş. Akisi de zaten ince. Bakın hidrolik direksiyon takılmış diye burayı da kaynak yapılmış. Bunu dün gece Hasan getirdi. Akisi kırılmış. Akis lastiği de patlamış orada. Diyor ki nasıl çıkaracağım diyor. Tabii ki çıkmaz. Burayı böyle kaynak yapmışlar böyle yine. Şimdi ben yapsam yine kaynak olması gerekiyor. Neler yapabileceğiz bakalım. Şu traktörün haline bakın. Belki böyle bir şey yapılabilirdi ama nasıl bir şey yapılırsa basitten bir iş yapmışlar. Ben ne yapacağım acaba buna?